Evet, günün sorusuna geldi sıra. Bakalım neymiş sorumuz.
Evet, günün sorusuna geçmeden önce sevgili seyircilerimiz ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Bugün yine dop dolu bir İşte Goool programı sizleri bekliyor. Maç özetleri, tartışmalı pozisyonlar, özel haberler, özel röportajlarla 2 saat boyunca karşınızda olacağız dedikten sonra hemen sorumuzu yazdıralım sizlere. Bu yıl ülkemizde düzenlenecek FIFA 20 yaş altı Dünya Kupası karşılaşmaları kaç ilde oynanacaktır diye soruyoruz. Cevaplarınızı hangi adreslerimize ulaştıracaksınız? Onları hatırlatalım. Twitter.com/iştegol, istegol@trt.net.tr ve facebook.com/istegol adreslerine cevaplarınızı gönderebilirsiniz. Tabii ki sizlere ulaşabileceğimiz adres ve telefon numaraları ile birlikte bu adreslerden bize sorularınız, görüşleriniz ve önerilerinizi de iletebilirsiniz. Hocam da dediği gibi bugün farklı bir kitap hediye edeceğiz size. Aykut Açkalmaz'ın Hafıza Teknikleri isimli kitabını. Dilerseniz hocam siz anlatın çünkü işin erbabı sizsiniz.
Evet, hafızanızın zayıf olduğuna inanıyorsanız ya da işte, okulda, toplum hayatında nerede olursa olsun çok kolaylıkla hafızada, yani hafızanızda tutmak istediğiniz her şeyi burada bu kitapla beraber öğrenebilirsiniz. Size bu yolu gösterecek bir kitap olarak düşünüyorum. Biz nerede kullanıyoruz? Hocam bu kadar teknik direktör, bu kadar futbolcu, bu kadar takımla ilgili bilgiyi nasıl hafızanda tutuyoruz dersek bu
En canlı örneği Aykut hocam herhalde. <laughs>
Açıkçası
kitap belki yol gösterebilir.
ilk önce tabii kitabımızın yazarına teşekkür ediyorum. Sonra sana teşekkür ediyorum. Ben biliyorsunuz hani çok fazla maç seyredip çok fazla maç yorumladığım için özellikle bu kitabı okuduktan sonra hafızamın çok az bir bölümünü kullandığımı öğrendim. Ama bu tekniklerin daha tamamını bitirmediğim halde kullandığım kısmıyla biraz daha hafızamın kullanmadığım bölümlerine de hitap etmeye başladım. Oralarda da stoklar
Aslında evet.
İşte buradaki kilit nokta o.
bulunduruyorum.
Hafızamızı biz kullanıyoruz ama burada yol gösterici olan şeyler var. Onları da öğrenmek lazım.
Evet.
Belki farkında değiliz ama farkında olduğumuz zaman da nasıl tutabildiğimizi bu kitap sayesinde öğrenebiliriz.
Çok basit teknikleri varmış, bilmiyoruz.
Tolga'nın gene bununla ilgili söyleyeceği bir şeyler var diye düşünüyorum.
Makinede sıkıntı varsa ne olacak?
<laughs>
O zaman kitap da fayda etmiyor. Aslında her hafta sporla ilgili bir kitap hediye ediyorduk izleyicilerimize ama bunun da aslında sizin de az önce söylediğiniz gibi sporla ilgisi var. Örneğin takımınızın 10 yıl önce hangi maçta hangi golü hangi dakikada attığını hatırlamak istiyorsanız bu kitabı mutlaka okumalısınız.